Uyumadın mı abi?
Kitap okuyorum.
Allah Allah.
Ne oldu lan?
Görmedim daha önce.
Senden gizli gizli okuyorum. Yaptım keki Aslı.
Yapmış.
Aranız bozuk mu bu aralar?
Bir şey var gibi de yok gibi de işte.
Hı. Senin iş halloldu ha. Aradı başa. Haftaya ilk takım geliyormuş. Yarın resmi yazıyı gönderecek.
Allah be!
Kim ilk takım?
Sökeyim mi?
Ee. <laughs>
Söke sıfır. Söke. Söke sıfır.
Aferin lan. Aferin.
Abi.
Abi neyim saat kaç?
<laughs> Kitap mı okuyorsun abi?
Ne beğenemedin mi?
Yıllardır görmedim de. Neyse abi çok konu.
Bu ne lan? Muammer mı? Öf, sarımsağı basmışlar. Kafanı çevir şöyle.
Pardon abi.
Söyle.
Abi çok önemli.
Ya kafanı çevir koçum. Öf. Söyle şimdi.
Yarın sordun yani bir planın var mı diye. Suyla sevgililer günü planım vardı da sürpriz.
Yok öyle. Yok öyle. Söyledik düğüne gideceğiz dedik. Söz verdik beklerler.
Ama abi yapma göz...
Ya koçum şöyle konuşsana sen öf. Sordun mu?
Sordum.
Ee işim yok dedin.
Dedim de yanında diyemedim ki abi.
Koçum size her gün sevgililer günü. kırk yılın başı bir yere gideceğiz biz.
Abi yapma gözünü se...
Ya çevir kafanı koçum şöyle. Tamam hadi yürü marş marş hadi. Git ağzını yıka.
Abi.
Hadi ikile koçum ikile. Marş marş. Yürü. Neyse.